Bir kanal tanıtımında beraberiz. Bugün sizinle bir oyun kanalını tanıtacağız arkadaşlar. Diğer ki, diğer, diğer ki videomuzda bir tane, nasıl desem, daha çok oyun videosu, oyun kanalı olarak değil de oha diyorum gibi videolar çekiyor, çekiyor arkadaşlar. Ee, kaç abonesi varmış buradan kanalı hakkında. Ee, tanıtıyor arkadaşlar. Bunu tanıyorum ben zaten. Merhaba arkadaşlar, ben Eren diyor. Sakarya'da yaşıyorum. Yakın zaten bize. Kullandığım programlar Bandicam, P X D R, Handbrake, Camtasia Studio yedi. Ee, şuradan altmış iki abone, iki bin yüz elli görüntülenme varmış. Şöyle arkadaşlar, bu da kanal tanıtımları çekmiş zaten. Bir videosunu izleyelim arkadaşlar. Bu battle'ı çekeceğim arkadaşlar. Ben de çekeceğim zaten.
Biz de tekrar merhaba arkadaşlar, bu yıl Battle'a kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. Şu
Peki arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Ee, benim attığım gibi videolara like atarsanız, şu an benim at şu an benim attığım gibi videolara like atarsanız çok sevinirim ve yorum yazmayı unutmayın.
Biz de tekrar merhaba arkadaşlar, bu yıl Battle'a kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen.
Şuraya yorumda yazık ya. Za yazmıştır. Gönder. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bugün sizinle ikinci kanıtı, kanıtım videosunu çekmiştik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz de beğenmezseniz beğenmemeyi, abone değilseniz abone olmayı, videonun en alt kısmında bulunan yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.